Anadolu'da yaba kulak olarak da bilinen kepir tilkisi İç Anadolu'nun kıyı kesimlerinde hayatını sürdürmekte. Yalnız bunların boğazı pis olduğu gibi neyi bulurlarsa çukur çukur yutmaktalar. Aa, gene bir şeyin kokusunu aldı. Kulağı zaten iki buçuk metre kımıldayanı çıtı duyuyor. Vardı şurada sıçanı dalın dibinde kıstırdı. Bunlar pis boğazlar. Bunlar bulduğunu tutar yerler. Hiç aç kalmazlar. Gözünün gördüğünü, dişinin kestiğini kutur kutur yerler. Aa, sıçanı oraya kıstırdı. Ayağıyla korkudan korkudan şimdi yutar, alır, götürür, yer. Ben bunu biliyorum. Sıçan ne gördü? Sıçan oraya saklandı yalnız. Kepir tilkisi avından asla vazgeçmez. Burnunu sokar, bekler, avını gözler, korkudur şu yanıya çeker ve aha ulara tutamadı gene. Bak ula bu temel kanereymiş la. Ne arıyor bu la? Bu seme çıktı ya. Ula, aha tuttuğuna yuttuğu bir oldu. Öbür kardeşi yaba kulak geldi ama sen nereye geliyorsun la? Herif aldı gitti karnını doyurdu. Sen şurada ağzını ayırıyorsun. Hacı kıvrak olacaksın yavrum. Ne ördün şimdi? İyi, niye yarattın? Yer. Sen bir ön aç kaldın ha. Evet. Kardeşi şuraya göreldi, öbürüne karnını doyurdu. Şu da bunlar ne öğrediğin bakıyor. Gördünüz bunlar yaba kulak kepir tilkileri. Dölek durun, mayayı bozmayın.